Ortaya çıkan proteinler, yani canlının bütün vücut fonksiyonlarını düzenleyen, onların senelik olarak vücutlarındaki bütün artık maddeleri dışarı atması. Herkese merhabalar. Bu haftaki bölümümüzde atları konu edeceğiz. Çünkü atlar hakikaten çok özel canlılar. Allah'ın insanın e, hayatını kolaylaştırması için yarattığı çok özel nimet. Evrimciler de bu canlının insanın, yani insana has bir nimet olmasını asla kabul edemiyorlar. Ve atın sözde evrimi konusunda çok spekülasyon yapmaya çalışıyorlar. Aslında bunların hepsi yanlış. Biz bu hafta programımızda evrimcilerin yaptığı spekülasyondan bahsedeceğiz. Atın fizyolojik, onun koşması ve yük taşımasına özgü mükemmel yaratılışından bahsedeceğiz. Ve onun e, duruşunda, yürüyüşünde ve koşuşundaki estetikten bahsedeceğiz. İşte bu haftaki bölümümüz atlar ile karşınızdayız. Atların söz dinlemesi Allah'ın bir mucizesi. İnsanın tam sözünü dinleyecek şekilde hareket etmesi, ona itaat etmesi, onun bir nimet olarak yaratıldığını bize gösteriyor. Ve şu an üstünde durduğum at, Mustang türü bir at. Bu atın özelliği çok heybetli olması, renklerinin böyle alacalı olması, maşallah çok güzel renkleri var. Ve bakın atlardaki dengeyi size bir örnekle anlatmak istiyorum. Atın burada boyun kısmı var, üstünde oturduğum kısım sırt kısmı ve kalça kısmı var. Boynu sırtıyla eşit olmak zorunda. Kalça da sırtın üçte ikisi olmak zorunda. Aksi takdirde aynen arabalardaki gibi viraj dönerken arkası yalpalıyor, koşamıyor veya duramıyor. Yani birçok hataya sebep olabiliyor. İşte bu dengesinin olabilmesi için iskelet sisteminin ve kas sisteminin söylediğim oranlarda ancak yaratılmış olması gerekiyor. Aksi takdirde hayvanın normal yürümesi veya koşması mümkün değil. Şimdi de atın kas ve iskelet sistemini biraz inceleyelim. Atların vücudu çok güçlü kaslarla çevrilmiştir. Öyle ki vücudundaki iskelet sistemini saran tam yedi yüz adet kas bulunmaktadır. En güçlü kaslar ise arka bacaklarda bulunur ve vücudun itme kuvvetini oluşturur. Bu güçlü itme kuvvetini çok normal bir şekilde karşılayabilmesi için de oldukça sert bir omurga sistemi vardır. Çünkü her arka ayağın itişinde omurgaya ekstra yüksek bir güç binmektedir. Bu yüzden de omurga bağ sistemi ile de desteklenir. Boynu esnektir. Bağları, bu boyundaki bağları kolayca zarar görebilir. Tendonlar, bağlar, kaslar gevşediğinde bile kemiklerin aynı hizada durmasını sağlayacaktır. Omurganın yapısı, yani sırt kısmı İnsanın rahat bir şekilde üzerine oturabilmesi için içeri doğru kavislidir ve üzerindeki binici ata çok rahat bir şekilde oturur. Aynı zamanda bu eğim atın arka ayaklarından gelen güçlü itme kuvvetine de çok mükemmel bir direnç oluşturur. Atların ön ayakları omurgasına bir kemik ile bağlı değildir. Aslında omurgalı canlılarda karakteristik bir özelliktir bu ama atlarda omurgaya bağlantı yapan bir kemik yoktur. Bunun yerine çok yoğun ve sağlam bir kas dokusu vardır. Bu da atın zıplaması ve koşması esnasında eşsiz bir süspansiyon etkisi oluşturur. Bu sayede at üzerine binen yükü çok rahat bir şekilde süspanse edebilir ve üzerinde giden insan için de bu aynı zamanda bir konfor, bir rahatlık etkisi oluşturmaktadır. Atın bir binek olarak yaratıldığının yegane delillerinden birisi de ön ayaklarındaki bu süspansiyon yapabilen kas dokusudur. Atın bir buçuk metrelik bir engeli atlaması esnasında ön ayaklarına binen yük on on iki tonu bulabilmektedir. Bu on on iki tonluk yükü atın ön ayaklarının kaldırabilmesi, yani nallarından ayağının bütün uzunluğundaki kemiklerine kadar bütün bu yükün kaldırılabilmesi onda Allah'ın yarattığı çok özel bir dizaynı bize gösterir. Bakın bu atlama esnasında en büyük, en çok yük atın kemiklerinde üçüncü metakarp adı verilen ve yirmi beş santim uzunluğunda ve bir tarafında fasulye şeklinde delik olan bu kemik tarafından karşılanır. Endüstride bir malzemede delik olması aslında onun daha dayanıksız olabileceği izlenimini bizde uyandırabilir. Halbuki gerçek böyle değildir. Çünkü atların belki de en sağlam kemiği üçüncü metakarp kemiğidir. İşte bu tesadüfen olamaz. Bu Allah'ın eşsiz yaratmasına bir örnektir. Atlar bu konuda halen bilim insanlarının sayısız derecede araştırmalarına sahne olmaktadır. Ve günümüzde yeni teknolojilerin daha dayanıklı malzemelerin yapılmasının, gemilerde, uçaklarda ve birçok taşıtta böyle dayanıklı malzemelerin kullanılabilmesinin sırrı atlarda ve ondaki kemik yapısında saklıdır. Bilim insanları da araştırmalarına hızla devam etmektedirler. Atlar genel olarak dört ayrı isimde gruplandırılıyor. Bunlardan birincisi aygır, yani erkek at, kısrak dişi ata verilen isim. Tay ise atın yavrusuna veriliyor. Bir de pony veya midilli olarak da adlandırılan büyümeyen küçük atlara verilen bir isim mevcut. Atlar dört beş ayrı renkte oluyor. Bunlar siyah renk, beyaz renk, kahverengi kuyrukta ama yeleleri siyah renk, gri ile beyaz karışık olabiliyor veya kızıl renkte atlar olabiliyor. Siyah renkli atlara ise verilen isim Yağız.
Atlar genel olarak otuz sene yaşıyorlar ama altmış iki yıl yaşında yaşayan en yaşlı at olan Old Billy isimli bir at da mevcuttur. Atların, e, midilli de dahil olmak üzere üç yüz ellinin üzerinde cinsi var. Bu da tabi evrim teorisinde bir nevi cevap olmuş oluyor. Çünkü Allah atı da çok çeşitli yaratıyor. Diğer birçok canlıyı çeşitli yarattığı için. Ama atlar evrimle olmuyorlar. Yani Allah hepsini ayrı ayrı kendi özellikleriyle kendisine has olacak şekilde yaratıyor maşallah. Atların evrimle olmadığına bakın burada çok özel bir örnek. Aynı cins hayvan türüne dahil her iki atta. Fakat birisinin boyu çok küçük ve binmeye bile müsait değil. Çok zarif ve ürkek bir hayvan. Diğeri ise çok heybetli, çok güçlü kaslara sahip, çok iri yarı maşallah. Ama her ikisi de aynı cinse ait. Allah'ın ayrı ayrı ve bu şekliyle yaratmış olduğu kendisine özel canlılar maşallah. bin dokuz yüz seksen yılında elli kadar evrimcinin Chicago Üniversitesi'nde buluştuğu bir toplantıda atların evrimle olamayacağının altı çizildi. Çünkü atlar Allah'ın yaratmış olduğu naçizane güzel birer nimet. İnsana has olarak verilmiş birer nimet. Bütünüyle vücut yapısı, kalça kemeri, ayakları, ön ayakları, arka ayakları onun yük taşımak ve koşmak üzerine yaratıldığını bize gösteriyor. Evrim teorisyenleri ise atın bir nimet olduğunu asla kabul etmek istemezler. Bunun için de birçok yalana başvururlar. Bakın atın evrimiyle ilgili ne demişlerdi? elli milyon yıl önce dört tırnaklı tilki büyüklüğündeki bir canlıdan bugünkü atın oluştuğunu iddia ettiler. Dikkat edin, tilki büyüklüğündeki bir canlıdan bugünkü atın oluştuğunu iddia ediyorlar. Bunun için de soyu tükenmiş, hep soyu tükenmiş canlıları kullanırlar ve birbiri ile hiçbir tür bağlantısı olmayan canlıları kendi hayallerine göre gitgide boyları büyüyen ama tırnak sayıları azalan bir seri oluşturmaya çalıştılar. Hatta bunu dünyaca ünlü müzelerde de sergilemeyi, insanları aldatmayı bir vazife bildiler. Fakat ne oldu? Yeni bulunan fosiller nedeniyle at serisi defalarca değiştirilmek zorunda kaldı. Sonunda farklı tarihlere ait tırnak sayıları da farklı olan canlıların oluşturduğu at serisinin bir sahtekarlık ürünü olduğu ortaya çıktı. kırk yedi milyon yıllık at kafatası fosilinin bulunmasıyla da bu sahtekarlık artık son bulmuş oldu. Fosil dünyasındaki haberler bu şekildeyken iki bin on üç yılında tam yedi yüz bin yıllık bir at kafatası fosilinden onun D N A'sının ayrıştırılması başarıldı. Ve bu D N A'nın üzerinde dizi analizleri yapıldı. Yapılan analizler günümüzdeki on farklı at türü ile karşılaştırıldı.
Evrim teorisyenleri çok büyük bir heyecanla atın evrimine yeni bir delil bulabileceklerini, bu konuda e, bu yapılan araştırmanın bir dayanak sağlayabileceğini düşünüyorlar iken gerçek bunun tam aksi çıktı. Karşılaştırmada kullandıkları bütün atlar yedi yüz bin yıl öncesine ait olan at kafatasındaki D N A ile birebir uyum sağlıyordu ve D N A dünyası da moleküler biyoloji de evrimin karşısında Allah'ın yaratmasına yegane delilleri sunmuştu. Maşallah. Tüm bu deliller ışığında evrim teorisi artık çökmüştür. Atın yürüyüşündeki asalet ve estetik dahi hayata tesadüflerle bakan, hayatın tesadüflerle oluştuğunu iddia eden evrim teorisyenlerinin sinirlerini bozmaktadır. Çünkü bu estetikliğin, bu güzelliğin onların dünyasında bir yeri yoktur. Yani evrim teorisi asalete, estetiğe, güzelliğe yer vermemektedir. Hayatın bir mucize olmadığını, hayatın bir mücadele olduğunu, her zaman bir kavga olduğunu, üremek ve yemek yemek üzerine kurulu bir savaşın her alanda hakim olduğunu iddia ederler. Bundan dolayı da Allah'ın yaratmış olduğu yegane güzellikleri ve atlardaki güzellikleri de göremezler. Bu haftaki programımızda atlara değindik. Yeni programlarda, yeni konularda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ortaya çıkan proteinler, yani canlının bütün vücut fonksiyonlarını düzenleyen, onların senelik olarak vücutlarındaki bütün artık maddeleri dışarı atması.